Biz şimdi diyoruz ki alan destekli olarak ben burada bir rakam açıklıyorum. Sizler de inşallah kabul edeceksiniz. Ve ortalamasını 54 olarak inşallah açıkladık.
Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fındık taban fiyatını ortalama 54 lira olarak açıklamasına rağmen ürünün serbest piyasada 42-43 lira bandında işlem görmesini köşesinde kaleme aldı. Uzun, taşları bağlasalar da başlığıyla kaleme aldığı yazısında söz konusu firmanın tekel konumunda olmasını ve piyasada fiyatlandırmaları kendi isteği doğrultusunda yaptığının da altını çizdi.
Halinde fiyatın yükseleceğini nitekim günlerce alım fiyatını tekel konumunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinden sonra 48+1 liradan alım yapacağını açıkça, bölgede etki altına aldığı tüccar ve ihracatçılara taban fiyattan alım yapmayacağım dedi.
Malum firmanın Avrupa'da Türk fındığına talebi azaltarak ihracatçıları yok etmeye çalıştığına da değinen Uzun, yazısını böyle giderse fındık bitecek. Hem üretici hem de o firma dışındaki ihracatçılar perişanlık yaşayacaktır. Ondan sonra da ağlamak ve sızlanmak işe yaramayacaktır diye sonlandırdı.
Geçen sezonda taban fiyatı 26 lira 50 kuruş olarak açıklanan fındığı 25 liradan alacağını bildirmişti.
Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun'un kaleminden fındık üzerinden yapılan manipülasyonun perde arkası.
Piyasada fındık 22. Fındık taban fiyatının ortalama 54 lira olarak açıklanmasının hemen ardından, ürünün serbest piyasada 42-43 lira bandında işlem görmesi, üreticiyi mağdur etmişti. Geçen cumartesi günü Samsun'a gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorunun iletilmesi gerektiğini belirttiğim, fındıktaki tezgah anlatılırsa başlıklı yazımda, duruma müdahale edilmesi halinde fiyatın yükseleceğini kaydetmiştim. Nitekim, günlerce alım fiyatını piyasaya bildirmeyen tekel konumundaki firma, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinden sonra 48+1 liradan alım yapacağını duyurdu. Açıkça, bölgede etki altına aldığı tüccar ve ihracatçılara, taban fiyattan alım yapmayacağım, dedi. Geçen sezonda taban fiyatı 26 lira 50 kuruş olarak açıklanan fındığı 25 liradan alacağını bildirmişti. Piyasada fındık 22-23 liradan işlem görmüştü. O firmanın mübaya memuru durumuna düşürdüğü adamları bu sezonda aynı tezgahı açtı. Söz konusu firma, anlaştığı adamlarının dışında hiçbir tüccardan alım yapmayınca da piyasada istikrar bozulmuş oldu. Sıkıntı sadece bu değil elbette. İddiaya göre, Avrupa'da da piyasayı elinde tutan firma, ithalatçılara düşük fiyat teklif ederek, diğer Türk ihracatçıların önünü kesme hamlesi yaptı. Yani sadece üretici mağdur olmadı, o firmanın haricinde çalışan ihracatçılar da zor durumda kaldı böylece. Çünkü üreticiden 44-46 lira bandında alınan ürünü Avrupa'ya aynı fiyattan satmak, zarar etmekten başka bir şey değildi. Firmanın amacı, istediklerini de saf dışı bırakmak ve tamamen tek kalmaktı. Bir başka tehlike de önümüzdeki süreçte fındık kırma fabrikalarının devreden çıkacak olması ve binlerce insanın işsiz kalmasıydı. Hatırlanacağı gibi, o firmanın Samsun Gıda OSB'de kuracağı tesis bu nedenle engellenmişti. Onu da yazmıştım. Öyle olmasaydı, bölgedeki onlarca fındık kırma fabrikası kapanmak zorunda kalacak Binlerce işçi işini kaybedecekti. Firma, Samsun yerine işletmeyi Sakarya Hendek'e kaydırdı. Hendek'teki o işletme, bölgedeki fındığın %80'ini kıracak kapasiteye ulaştı. Yani, fabrikalar için tehlike henüz bitmedi. Yabancı yatırımcıya değil, milli ürün olan fındığın bitirilmesine yönelik sömürü düzenine karşıyım. Ayrıca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortalama 54 liradan açıkladığı taban fiyatın 48 liraya düşürülmesi cesaretini de nereden buldular, onu da anlamış değilim ya. Bu yaptıklarına serbest piyasa diyenin aklından şüphe duyarım. Bu tanımla alakası olmayan tekelci uygulama karşısında yaşatılan mağduriyeti kabullenme çaresizliği, ne de tepkim var. Nerede fındığa sahip çıkması gerekenler, taşları bağlasalar da yapacak bir şeyler yok mu? Üreticiyi bitirme, kendileriyle çalışmayan ihracatçı ve tüccarı piyasadan silme çabasında olanlara karşı, elden bir şey gelmiyorsa, Peygamber Efendimizin dediği gibi, buğz etmeyelim yani kaşları da karartmayalım mı? Bir yandan düşük fiyat politikasıyla üreticiyi bezdirmeye, diğer yandan da Avrupa'da Türk fındığına talebi azaltarak ihracatçıları yok etmeye çalışan firma, Şili başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesinde boşuna mı üretim yapıyor? Böyle giderse, fındık bitecek, hem üretici hem de o firma dışındaki ihracatçılar perişanlık yaşayacaktır. Ondan sonra da ağlamak ve sızlanmak işe yaramayacaktır.